Tasarım dünyasından herkese merhabalar diliyorum. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Sibel. Kanalımda yapmış olduğum her türlü tasarımımı sizlerle paylaşıyorum. Bugün yine sizlere kendi tasarımım olan farklı bir çantayla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz bu çanta aslında benim hayal gücümün ürünü. Üzerine ben keçegül yapmayı tercih ettim ama üzerine siz çok farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Punch olabilir, nakış olabilir, boncuklarla süsleyebilirsiniz. Ya da e, bordürlerle, işte e, şeritlerle süsleyebilirsiniz. Ya da hiçbir şey yapmayıp bu şekilde de kullanabilirsiniz. İçerisine ben astar kullanmayı tercih etmedim. Bu şekilde daha hoş durduğunu düşünüyorum. İsterseniz hemen yapımına başlayalım.
Çantamızı yapabilmek için kağıt ipe ihtiyacımız var. Bunun için ucu geniş olan bir iğne, etamin iğnesi de kullanabilirsiniz. Ya da örgüyü dikmek için kullandığımız iğneler de yine işinizi görecektir. Paraşüt ip kullandım ben. İnce olan bir paraşüt ip. Bunun yerine halat ip de kullanabilirsiniz. İlk öncelikle kağıt ipimi paraşüt ipime gördüğünüz gibi elimle sıkı bir şekilde sarıyorum. Arada hiç boşluk bırakmamaya, arkadaki böyle alt kısımdaki paraşüt ipimin gözükmemesine dikkat ediyorum. Yaklaşık olarak yirmi beş santim olana kadar bu sarma işini yapıyorum. yirmi beş santim sıkıca sardıktan sonra hafifçe elimle geri dönüyorum ve alttaki kısım ile birleştiriyorum. Tekrar paraşüt ipimi sarmaya devam ediyorum.
Bu sarma işlemini yaparken sıkı bir şekilde sarmaya devam ediyorum. Ben dokuz tane sardıktan sonra onuncusunda birleştirmeyi daha uygun buldum. Siz isterseniz bu aradaki mesafeleri daha uzun ya da daha kısa aralıklarla birleştirme işlemini yapabilirsiniz. dokuz tane yine sarıp onuncu da alttaki ipimle, sardığım ipimle birleştiriyorum. Ve bu işlemi sıra sonuna kadar devam ediyorum. Yine bakın tekrar birleştiriyorum. Bu şekilde devam ediyorum sıra sonuna kadar. Sıra sonuna geldikten sonra iki tane paraşüt ipimi birlikte sarıyorum. Kağıt ipim bitti. Tekrar kağıt ipimden belli bir miktar uzunlukta ipimi kesiyorum. Yine gördüğünüz gibi küçük olan kısmının da üzerine gelecek şekilde bu sarma işlemine devam ediyorum. Burada belli bir sayı yapmadım dönmek için. Dönüşü sağlayabilecek kadar sarma işlemini yapıyorum. Bu yüzden herkesin sayısı farklı olacaktır. Bu işlemi yaptıktan sonra kağıt ipimin uç kısmına iğnemi geçiriyorum. Artık bundan sonra iğnemi kullanmam gerekiyor. Çok fazla ilerlemenize gerek yok. Hemen iğnenin ucunda kalabilir ipim. Bakın birleştirdim. Tam ikisinin birleşim yerinden geçecek şekilde iğnemi geçiriyorum. Bakın tam ortasından birleştirme işlemimi yapıyorum.
Paraşüt ip e, sert bir ip. Dolayısıyla e, birazcık daha böyle dikkatli bir şekilde, sıkı bir şekilde tutmak lazım. Yoksa e, bol bir şekilde bırakırsınız. Buna dikkat ederek sarma işlemini yapmanız lazım. Şimdi alttaki iki birleştirme yerinin tam ortasından birleştirecek şekilde yapıyorum. Bu noktada dokuz tane ya da sekiz tane olmasının önemi yok. Tam ikisinin o birleştirme yerine gelene kadar sarıp birleştirme işlemini yaptıktan sonra yine sekiz, dokuz ya da en fazla ben on tane sardıktan sonra birleştirme işlemini yapıyorum. Daha uzun bırakırsanız aralıklarında boşluklar meydana gelecektir. O yüzden ben on taneden fazla sarma işleminizi, işlemini yapmanızı tavsiye etmiyorum. Yine bakın sardım ve alttaki iki birleştirmenin tam ortasına gelecek şekilde iğnemi geçirip birleştirmemi bu şekilde yapıyorum. Bu işlemi yine sıra sonuna kadar devam ettiriyorum. Sıra sonuna geldim. Artık burada ben direktmen dönmek istemediğim için burada bir köşe oluşturmak istiyorum. Birazcık zeminimin daha böyle hemen yuvarlak bir şekilde dönmesini değil de biraz orada bir köşe oluşturmak istediğim için elimle şekil vererek, bakın gördüğünüz gibi elimle şekil vererek birleştirme işlemini yapıyorum. Hafif bir kavis, çok fazla olmasına da gerek yok. Çok dikdörtgenimsi istiyorsanız daha sert kavisler de verebilirsiniz. Hemen bir iki tane sarma işlemini yapıp daha sağlam olması için tekrar bu noktada bir tane daha birleştirme işlemi yapıyorum bakın. Şimdi diğer köşe kısmını yapmaya sıra geldi. Yine aynı şekilde tek tarafını oluşturduk. Şimdi yine diğer tarafını oluşturabilmek için sarma işlemimi yapıyorum. Yine elimle hafif bir kavis vererek köşeyi oluşturuyorum ve alttaki sırayla birleştiriyorum.
Bakın köşemi oluşturmuş oldum. Şimdi sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bir köşeyi oluşturmuştuk. Şimdi sıra geldi diğer köşeyi oluşturmaya. Bu köşeyi de oluştururken yine aynı şekilde elimle şekil vererek hafif bir kavis oluşturuyorum. Yine ortada ikinci bağlamamı yapıyorum. Şimdi köşemizin diğer kısmını oluşturuyoruz. Hemen yine elimle hafifçe eğiyorum. Köşemi oluşturuyorum. İğnemi gördüğünüz gibi alt sıradan geçirip bir üst sırayla birleştiriyorum. Ve bu şekilde iki köşeyi de oluşturmuş oldum. Her defasında o iki alttaki birleştirmenin tam ortasına gelecek şekilde birleştirme işlemlerimi devam ediyorum. on sıra kadar alt zeminimi oluşturdum. Yani tabanı on sıra kadar yaptım. Siz daha büyük bir çanta istiyorsanız sıra sayısını artırabilirsiniz. Ya da daha küçük bir çanta istiyorsanız sekiz sıra yapabilirsiniz. Şimdi artık yukarıya doğru çıkmamız lazım. Bunun için de yine elimle şekil vererek üst üste gelecek şekilde iplerimi birleştirip öyle birleştirme işlemini yapıyorum. Bakın elimle hafif bir şekil veriyorum. Tam üzerine gelecek şekilde, yukarıya çıkacak şekilde alttaki ipimin üzerine yine sıradaki ipimi, yani paraşüt ipimi getirerek birleştiriyorum. Hafifçe elimle, elinizle şekil verebilirsiniz. Çok kolay şekil veriliyor. Bakın artık üst sırayı oluşturmaya başladık.
Tekrar hafifçe tam üstüne gelecek şekilde buraya dikkat ederek elimden kaymasına izin vermeyerek üst sırayı geliyorum. İpim yine bitti. Bu şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar çantamın büyüklüğünün ne kadar olmasını istiyorsam bu şekilde üst üste paraşüt iplerimi bağlayarak istediğim uzunluğa gelene kadar devam ediyorum. Şimdi artık istediğim uzunluğa çantamı getirdim. Kulp kısmını oluşturmaya sıra geldi. Bunun için yanlardan ben elimle ölçü aldım. Siz e, uzunluğunu siz daha e, farklı şekillerde de yapabilirsiniz. yirmi santim olacak şekilde paraşüt ipimi sardıktan sonra birleştirme işlemini yapıyorum. Bunu yaparken de alttaki sıra ile üstteki sıramı birlikte sarıyorum. Bu birleştirme yerleri, yani kulp kısmının birleştirme yerlerinin daha sağlam olması için yapıyorum bunu. Şimdi bakın iki sırayı da birlikte sarıyorum. Sadece yukarıdaki boş olan paraşüt ipimi sarmıyorum. Alttaki sıra ile birlikte sararak devam ediyorum. Bakın bir iki santim kadar sağ tarafı yapmıştım. Sol tarafı da aynı şekilde yapıyorum. Kulp kısmını ben yirmi santim bıraktım. Siz daha uzun da bırakabilirsiniz. otuz santim, kırk santim ya da tahta bir kulp ilave edebilirsiniz. Deri bir kulp da yapabilirsiniz. Ben iki sıra kadar kulp kısmını geldim. Daha fazla gelmek istemedim. Daha sonra paraşüt ipimi kestim. Şimdi bu paraşüt ipimin gözükmemesi için alttaki sıra ile birlikte ipimi sararak kaybediyorum. Özellikle tam kulp kısmına gelecek yerde paraşüt ipimi kestim ki daha güzel dursun diye.
Boşluk kalmayacak şekilde, paraşüt ipim de gözükmeyecek şekilde bakın bu kısmı sarıyorum. Evet, çantamızı bitirdik. Gayet hoş, güzel bir çantamız oldu. Artık çantamızı istediğimiz şekilde süsleyebiliriz. İsterseniz boncuk, keçe, bordür, kurdale, yani birçok alternatif olabilir aslında bu noktada. Ben bu keçe gülü çok daha önce yapmıştım. Hatta yapım videosunu daha önceki videolarımda da bulabilirsiniz. Üzerine bu gül e, motifini, keçeden gülü yapıştırmak istedim. Bunun için de kumaş yapıştırıcısı kullanıyorum ben. İstediğimiz şekilde çantamızı da süsledikten sonra artık çantamız kullanıma hazır. Ben iç, iç kısmına astar dikmek istemedim ama isterseniz siz iç kısmına astar kullanabilirsiniz. Fermuarlı bir astar güzel olabilir. Yine bu da sizin tercihinize bağlı. Ben daha doğal durması için bu şekilde bırakmayı tercih ettim. Elimle iyice yapışmasını sağladım ve çantamızı bitirdim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki tasarımda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.